Arkadaşlar merhaba, son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Türkiye ve A B D dışında başka bir ülkede olmadığı değerlendirilen ve ilk kez Akıncı TİHA'nın üzerinde görülen minyatür bombayı insansız hava aracından ateşleyebilmek büyük bir başarı olarak görülüyor. İnsansız hava araçları eğitimi için Türkiye'de bulunan Pakistanlı kursiyerlerin yayınladığı bir video, yeni bir kapının da aralanmak üzere olduğunu gösteriyor. Videoda Akıncı TİHA'nın üzerinde turuncu renkli bir minyatür bomba görülüyor. Akıncı'nın minyatür bombayı ateşleyebileceği bilgisi yeni değil. Bu durumu kamuoyu ilk kez geçtiğimiz yılki Teknofest etkinliğinde öğrenmişti. Yeni olan söz konusu mühimmatın platform üzerine entegre edilmesi. Sahip olduğu turuncu renk onun bir test mühimmatı olduğunu gösteriyor. Akıncı üzerinden bu mühimmatın ateşlenmesi son derece kritik bir gelişme. Ancak buna gelmeden önce kısa bir parantez açıp minyatür bombanın neden önemli olduğundan da bahsetmek gerekiyor. Aselsan üretimi Mimbo minyatür bombalar oldukça kritik. Yaklaşık elli beş kilometrelik mesafeden bir metre kalınlığındaki betonu delme ve onun içinde patlama kabiliyetine sahip. Farklı güdüm sistemlerine sahip yetenekli bir hava yer mühimmatı. Minyatür bombanın harp başlığında kendi alanında son derece etkin işlere imza atan TÜBİTAK SAGE'nin imzası var. Bu mühimmatı dünyada yapabilen ülke sayısı oldukça az. Bu boyuta sahip olup da çok güçlü delici başlık kullanabilen bir bomba üretebildiğini Türkiye ve A B D dışında resmen açıklayan üçüncü bir ülke yok. Sadece bu bilgi dahi minyatür bombaların hem harp sahası hem de Türkiye için neden önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Burada bir noktanın altını daha çizmek gerekiyor. Türk mühendisler tarafından geliştirilen çoklu taşıma alanı sayesinde uçakların taşıdığı mühimmat sayısı da artıyor.